Gün kimin ölüp kimin yaşayacağına ben karar vereceğim. Ve sen Rishi Oberoi, korkudan tir tir titreyeceksin.
Hey! Yürü, hadi.
Onun yerine sen öleceksin.
Demek kurnazlık yapıyorsun. Saklanıp kaçmaya çalışıyorsun, öyle mi?
Lütfen, lütfen bırakın gideyim. Ben hamileyim. Karnımdaki bebek daha 3 aylık.
O halde neden buraya geldin?
Lakshmi için geldim. Onun cezalandırıldığını görmek için geldim. Çünkü onun yüzünden kocam şimdi hastanede yatıyor. O ölüm kalım savaşı veriyor. <laughs>
O mu? Sahi mi? Ben de neden bütün ailesiyle birlikte burada diye düşünüyorum.
Lakshmi yemekleri zehirledi ve kocam gibi bir sürü insanın daha canına kastetti.
Sahi mi? Oysa temiz birine benziyordu. Bizden bile kötü çıktı. Bunu daha önce söyleseydiniz ya. Tamam o zaman. Arkadaş olalım.
Hey! Diline hakim ol. Şu haline bak. O senin gibi katil terörist mi? Ağzından çıkana dikkat et, tamam mı?
Doğru söyledin. Fark var. Biz insanları açık açık öldürüyoruz. Oysa gizli gizli öldürüyor. Bu açık bir davetiye Lakshmi. Hadi gel çetemize katıl.
Ayuş.
Lütfen. Lütfen bırakın beni. Ben hiçbir şey yapmadım. Çok korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Ya bebeğime? Aa!
Sakın kıpırdayım deme, yoksa önce sen ölürsün ve bebeğin de ölür.
Aa!
Kalkın, kalkın. Kalkın hadi.
Bana ne yaptığını gördün mü? Bugün her şeyimi kaybettim. Bir tarafta kocam hastanede yatıyor. Ölüm kalım savaşı veriyor. Ve diğer tarafta bebeğim. Bebeğimin dünyaya gelip gelmeyeceğini bile bilmiyorum.
Hayır, hayır. Lütfen, lütfen öyle demeyin.
<laughs>
Her şey yoluna girecek, tamam mı?
Bırak beni ve sakın bana kibar davranmaya çalışma. Bugün bu halde olmamın tek nedeni, tek nedeni sensin Lakshmi. <laughs>
Bu kadın çok konuşuyor. Dostum, bir şey yapmalıyız. Herkesi korkutacak bir şey.
Ne duruyorsun? Yap.
Kalkın. Kalkın.
Anne olmak üzere olan bir kadını ezmeye kalkıştın. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Senin annen yok mu? Biri ona aynı şekilde davransaydı nasıl hissederdin? Ne kayınvalidem ne de başka bir anne. Ben burada olduğum sürece kimseye zarar veremeyeceksin. Korkmayın. Korktuğumuz için böyle yapıyorlar. İnsanlar bize ancak onlara izin verdiğimiz sürece kötü davranabilirler.
O zaman önce sen gel. Ondan önce sen öleceksin.
Hayır. Bir şey yapma. Ne kadar cesur olduğunu görmek istiyorum. Bakalım kocasını öldürdüğüm zaman ne yapacak? Hem zaten hepsi ölmeyecek mi? En azından ölümlerinin tadını çıkaralım.
Böyle yaparak ne kazanıyorsunuz? Hamile bir kadına işkence ederek. Masum insanların hayatlarıyla oynayarak. Bundan kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bütün bunları neden yapıyorsunuz? Masum insanları öldürerek dehşet saçmak mı istiyorsunuz? Ama Tanrı her şeyi görür. O tek tek her şeyin hesabını tutar. Bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak. Çünkü Tanrı insanlara zulmedenlerin, onların canıyla oynayanların ve onlara acı çektirenlerin hiçbir zaman yanında olmaz. Ve Tanrı'nın terk ettiği insanlar herkesten daha çok korkmalıdırlar.
Sen çok konuşmaya başladın.
Hey!
Senin yüzünden kocam bana silah çekti. Ve senin şu saçmalıkların yüzünden onlar da isyan edecek. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Şimdi herkes beni dinlesin. Aranızdan herhangi biri onun lehine bir şey söylerse hepinizden önce onu öldürürüm. Hem de gözünüzün önünde.
Dur, dur, dur.
Rishi!
Eğer ona bir daha dokunursan seni gebertirim.
Çok güzel. Sen onu seviyorsun, o da seni. O senin için ölür, sen de onun için. Aşk dediğin budur. Ama bu aşk bugün sona eriyor.
Hey!
Ayakkabını ver.
Ne?
Bana ayakkabını ver.
Aklını mı kaçırdın? Bizi öldürteceksin.
Sana ayakkabını ver dedim. Çabuk ol. Ver şunu.
Şu terörist eğer Lakshmi'nin lehine bir şey yapan olursa Lakshmi'yi öldürürüm demedi mi? İşte Lakshmi'yi öldürmek için harika bir fırsat. Şimdi şu ayakkabıyı Monish'in üzerine atacağım. Ve sinirini Lakshmi'den çıkaracak ve onu öldürecek. Sonra Rishi benim olacak.
Kaç kişiyi öldürdün he? Yemekleri zehirlemişsin. Kim attı bunu? Kim kendini öldürtmek istiyor?
Sen ne yaptın? Senin yüzünden adam beni öldürecek. Durduk yere başımı yaktın.
Sen değil aptal. Lakshmi ölecek.
Bu ayakkabı deri. Patron o yüzden öksürüyor. Deri alerjisi var. Hemen ilacını alması lazım yoksa durmayacak. Hey, su getirin hadi. Çabuk.
Al, su getirdim.
Çabuk ol.
Götür onu Ahana. Götür onu buradan hadi. Hadi çabuk olun hadi.
Hayır, hep birlikte gideceğiz.
Hadi hadi Lakshmi. Lakshmi. Hayır Lakshmi, Lakshmi, Lakshmi.
Birlikte gideceğiz.
Ben annemleri Ahana'yı götüreceğim.
Hayır.
Sen onu götür, çabuk ol. Neden beni dinlemiyorsun? Hadi dediğimi yap hadi. Beni dinleyin hadi. Dediğimi yap. Yavaş anne yavaş.
Abla!
Şalu, Şalu, Şalu hadi, hadi.
Abla!
Hadi Şalu. Rishi abi.
Abla, sen neredesin?
Lakshmi,
Abla!
Lakshmi.
Lakshmi.
O hamile kadın, onu saklamaya gittim. Rishi nerede?
Rishi burada değil abla.
Rishi az önce buradaydı.
Yavaş anne, yavaş, yavaş, yavaş ol, yavaş.
Hey.
Yavaş.
Geri bas.
Çekil.
Tamam, tamam, tamam lütfen, Tamam.
hakim, hadi. Hadi.
Çekil. Tamam. tamam.
Geri çekil.
Tamam, tamam, tamam.
Çekil.
tamam.
Hadi Yürü.
Lütfen. Yavaş.
Sıraya geçin. Hey.
Hayır dur.
Planımı bozmak mı istiyorsun? Buradan kaçmaya mı çalışıyorsun? Bunu yapmana izin vermeyeceğim. Lakshmi! Her neredeysen hemen buraya geri dön. Yoksa kocan Rishi'yi öldüreceğim.
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.